Başka yer var mı? Her yer aynı. Ne giyeyim şimdi? Ay ben dolap Yemin ederim onları yıkadım ya şimdi az
Önce elleri detayları alalım.
Nasıl?
Şey
Yapılan ürünleri de çekelim.
Göndermek isteyen olursa ben aracı olabilirim.
Yani orada da
Şey.
Cımbızla çektim orada o mesajı. Gözün kör kocası.
Bir çekimi bitirsin.
Sanat Sokağı mı? Lezzet Sokağı'nda galiba. Evet. Ama orası inci çeyiz var. Hı hı. Oraya bırakabilirler isteyenler. Satışı öyle yapılabilir, internette yapılabilir.
Hocam depremden sonra tabii ki hepimiz çok zor durumlar geçirdik. Burası bize bir terapi gibi geliyor. Hepimiz ondan sonra sosyalleşiyoruz, gülüyoruz, eğleniyoruz. Güzel güzel işte bazen kendi el emeklerimizi birbirimize gösteriyoruz, öğretiyoruz. Hocalarımızın yardımıyla. Burası gerçekten bizim için çok iyi oldu.
E, katıldığıma da çok memnun oldum. Gerçekten çok güzel bir ortam. Arkadaşlarımızla, hocamızla sağ olsun çok güzel e, vakitler geçiriyoruz. E, Yeş Belediye Başkanımıza, hocamıza çok teşekkür ederiz. Gerçekten çok güzel bir kurs ortamı. Yani çok memnunum. Keşke daha önce gelmiş olsaydım. E, bu arada tabii bu deprem sonrası biraz e, bize terapi gibi geliyor. Ortam çok güzel, çok memnunum. Herkese de tavsiye ederim.
Ben çok kısa bir süre oldu buraya başlayalım. Malatya'ya geleli yaklaşık bir buçuk sene oldu. Ee, o malum üzücü olayda, depremde e, burada bulundum. E, maalesef ona e, burada yakalandık. Çok kötü günler geçirdik. E, çok zor zamanlar geçirdik. E, ben kendi şahsi adıma konuşmak istiyorum. Ben artık bittim dediğim andaydım. E, depremden sonra birçok yerde psikoterapi aldım. E, tedavi gördüm ama bir türlü atlatamıyordum. Sonra e, bir iki arkadaşımın tavsiyesiyle e, Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Çınar'ın böyle e, hanımlara ön ayak olduğu, böyle e, kurslar açtığını e, söyledi. Geldim, başvurumu yaptım ve iyi ki de gelmişim. Keşke daha önce de gelebilme şansım olsaymış. Ee, çok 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 iyi geldi burası bize. Yani bana, kendi şahsıma söyleyeyim, çok iyi geldi.
Kursumuza gelen bayanlar burada sadece e, örgü örmek için değil, sosyalleşmek amacıyla buraya geliyorlar. E, stres atıyorlar. E, burası bir nevi terapi görevi görüyor. E, burada çok güzel kendi aramızda etkinliklerimiz de oluyor. E, bütün hanımları buraya beklerim. Çok yönlü bir kursumuz var burada.
El sanatlarına dair her şey var hemen hemen. Örgü çantalarımız var, amigurumi bebeklerimiz var, e, hırkalarımız var. Hanımların e, kendilerinin yapmış oldukları çoraptan oyuncakları var. Böyle oyuncaklar. Sıfır atık. Bunlar gazete kağıtlarından, herhangi bir kağıttan, atık kağıttan önce gazete, e, gazetelerimizi çubuk haline getirerek böyle çok güzel aksesuarlar, e, sepetler, meyvelikler, e, değişik objeler, kalemlikler çalışabiliyoruz.